Ya rahat ol kızım, babanın burada olduğundan haberi var.
Nasıl haberi var?
Açık açık anlattım, anlayış gösterdi. Bundan sonra rahatça görüşebileceğiz.
Şaka mı bu Sacit?
Yok ya, baban medeni adam kızım. Ona aşktan bahsettim. Bir de reddedemeyeceği bir teklif yaptım.
Hayırdır inşallah. E biz böyle sürekli görüşüp durursak Şahika ne diyecek?
Onu da düşündüm. Durumu şöyle çözeceğiz. Sen artık benim asistanımsın.
Ne konuda?
Yani genel. E, sekreter gibi bir şey. E, işleri büyütüyoruz da biraz. Benim yardımcıya ihtiyacım olmuş. E, üniversite mezunusun. Evin yakın. E, presentable da bir insansın. E, daha kimi bulacakmışım değil mi?
Ha ben senin sekreterin oluyorum yani. Bayağı yaz kızım tarzında.
Seksi değil mi?
Ya Sacit, bak eğer bu kızın ailesi mafya olmasa ve senin vücut bütünlüğün tehlikede olmasa... Ben böyle bir iş... Oo, insan lafının üstüne gelir.
Ne? Ne dedin kız?
İyi günler. Rahat mısınız siz ya? <clears throat> Rahatsız etmiyorum yani değil mi?
Yok canım, ne rahatsızlığı. Biz de iş güç uğraşıyoruz işte.
Ya Sacit Bey sağ olsun işte asistanı olarak beni yanına işe aldı.
Ha, e, işler yoğun. E, Zeynep de eğitimli, evi yakın. E, presentable olduğu için neden olmasın dedim.
Benim de paraya ihtiyacım vardı. Ben de neden olmasın dedim.
<laughs> İyi yavrum ya, ben bu kadar uzun açıklama istememiştim ki ya. <laughs> Ay kız! Zeynep! Sana ekstra ücret takdim etsem bana da yardım eder misin?
Nasıl yani?
Hayır, benim de asistana ihtiyacım var. Yani e, Sacit'le seni ortak kullanırız. Değil mi Sacit?
Ee, bil- bilmem ki Zeynep de çok yoğun ama.
Nasıl yani, anlamadım bebeğim. Ee, erkek arkadaşımın asistanı benim ufak tefek bir iki ricamı yerine getirmeyecek mi? Hem de ekstra ücretle. Şaşırdım.
Şaşırma ya, şaşırma.
Hmm, yo yo şaşırdım.
Şaşırma canım, şaşırma. Ee, sen mutlu ol, benim için yeterli. Zeynep sana yardımcı olmaya çalışır değil mi Zeynep?
Aa, olurum canım. E, zaten para için yapıyorum bu işi, ne var?
Ha şöyle bebeğim, seninle çok eğleneceğiz.
Asistan mı?
Asistan.
Hmm, şaşırdım.
<laughs> Kız niye şaşırdın?
Vallahi şaşırdım.
<laughs> Niye yavrum ya? Bütün ikonaların ve kokonaların <laughs> personel bir asistanı vardır. <laughs>
Ya evet de e, bizim Sacit'in niye var?
Ha sen ona şaşırdın.
E, ona şaşırdım. Bir şey söyleyeceğim. Nasıl bir şeymiş bu asistan kız?
Ya işte böyle getirme götürme koşacak. Ee, mesela ben bu gözlükleri aldım. Kankam Cesur çok beğendi. Koş aynısından onu al diyeceğim. Bulamazsa <laughs> bağıracağım, çağıracağım, deşarj olacağım falan.
Evet, okey de yani nasıl birisi?
Zeynep işte kapıcının kızıymış.
Zeynep mi?
Ha.
Bizim Zeynep mi?
Ha.
Bizim Zeynep Sacit'in asistanı mıymış?
Ha.
Hı? Şaşırdım.
E niye yavrum ya?
Ya Sacit ben ne yapacağım o kızla?
Ya hayatım bir iki yere telefon açtıracak, randevu aldıracak, rezervasyon yaptıracak falan. Asistanlık dediği bu.
Aslında günde üç yüz Y T L'de para veriyor. Süper yani ama.
Ya ne olur biraz idare et be güzelim. Bak bunlar çok tuhaf bir aile. Zıtlaşmaya gelmez. Hem o arada asistanım olduğun için rahat rahat da görüşürüz. Ne var?
Şey baba ben çöpleri...
Özel bir şey konuşuyorduk Sabit abi. Ne vardı?
Şu koyunu bu akşam kessek, ben bizzat kessem.
Daha bayrama iki gün var abi. Niye?
Çünkü ona gıcığım.
Yine eve mi girdi baba?
Koyun değil, dört bacaklı şeytan. O sürgülü kapıyı nasıl açmış? Mutfağa girip ortadaki her şeyi nasıl döküp saçmış? Nohut yemeğini nasıl yemiş belli değil.
Sabit abi, koyun bayramda kesilecek. Kusura bakma. Biraz yalnız bırakabilir misin?
Hop Zeynep, hop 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 Zeynep. Tempo, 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 tempo.
Şey, cappuccino'nuzu dökmeyeyim diye yavaş yürüdüm Şahika Hanım.
Bu ne ya?
Cappuccino.
Köpüğünü ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım. Yolda gelirken söndü herhalde.
Ay, kalitemi bozduracaksın bana ha. Kahvaltıyla ne içeceğim ben kızım?
Ayran alsam ya da kola filan.
Kahvaltıda.
E kahvaltınız lahmacun olunca yanında iyi gider diye düşündüm.
Zeynep, bebeğim. Ben sana düşünesin diye günde üç yüz Y T L vermiyorum. Düşünmeyeceksin, aksiyona geçeceksin. Hop Zeynep, hop Zeynep, hop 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 Zeynep.
E, tamam o zaman anladım. Ben vereyim lahmacunlarınızı. Siz onları açarken köpüklü kahvenizi alıp hemen getireyim.
Ver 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 ver. Gelin yavrularım, gelin gelin. Bu ne be?
Ne oldu?
Yanında soğan al demedim mi ben sana?
E, ben soğan aldım.
Ekstra soğan al demedim mi ben sana?
Ne kadar ekstra? Çünkü ben bayağı soğan aldım. Yani mesela bir tabak...
Ya kahvaltı ederken oyalama beni be. Aa!
Ay, peki tamam anladım. Ekstra soğanları ve kahvenizi alıp hemen getiriyorum.
Sağ ol bebeğim, zahmet olacak. Zeynep!
Efendim?
Gelirken piyasada ne kadar beyaz gömlek varsa topla getir bebeğim. Aralarından seçeceğim.
Piyasada ne kadar beyaz gömlek varsa. Pe- peki özel bir model tercihiniz?
Ya yemek yerken oyalama beni be! Basit.
Şahika Hanım, yirmi dört tane gömlek aldım, hiçbirini beğenmediniz.
Her şeyi beğenseydim moda ikonası olabilir miydim sence? Sen git bütün bu gömlekleri teker teker geri ver. Dediğim ayakkabıyı aldın mı?
Aldım ama pek emin değilim.
Neden emin değilsin?
Yani ayaklarınız otuz beş numara değil gibi geldi de bana.
<laughs> Olur mu ayol? Ne anıra anıra güldün be yavrum. Sen aç da kendi ayağına bak gül. Kendi ayakkabı numaramı bilmeyecek miyim? otuz beş. Giydir kızım.
Efendim?
Ayakkabıyı diyorum, ayağıma giydir. Ben eğilemem güzelim, belim rahatsız. Ya sen asistan değil misin?
Anladım. Peki.
Topuğundan tutsana yavrum. Azıcık it. Abi ayakkabıyı giydiremedim be öf. Ya yedireceğim şimdi sana şu ayakkabıyı ha!
<laughs> Ayakkabı uçtu ya.
Ne var? Ayaklar sıcaktan şişmiş olamaz mı? Sen de anırma be! Oh, salon kadını çizgimden vallahi kayacağım ha.
Ay Şahika, bence vazgeç artık. Büyük numarasını al.
Ya kızım ben otuz beş numara giyiyorum. Paçoz musunuz nesiniz siz ya? Zeynep.
Efendim?
Bu gerizekalıların kalıpları küçük herhalde.
Olabilir.
Sen en iyisi bana bunun büyüğünü al bebeğim.
Kaç numara alayım?
otuz beş buçuk. Hadi kız yaşlandım be.
Tamam. Daha alışveriş yapacak mıyız?
Ay bilmem. Var ya sen karar ver kız. Ne istersin şu anda? Hadi bir gönlünü gezdir bebeğim.
Ay olur mu öyle şey canım? Siz ne istiyorsanız onu yapalım.
Herhalde yani. Ben mi senin asistanınım, sen benim asistanımsın.
Yok yani Sacit Bey'in de bana ihtiyacı varsa.
Öyle mi? Sacit benden daha mı eğlenceli? Çok mu iyi vakit geçiriyorsunuz birlikte?
Ay yok canım, olur mu öyle şey? Tam tersine ben sizinle daha çok eğleniyorum.
E o zaman.
Ay! Takma tırnağım düşmüş. Kız çantamda yedek tırnağım olacak, taksana şunu.
Takma tırnak. Ya be- becerebilir miyim acaba?
Ay beyin ameliyatı değil yani.
Ay yok, beceremem herhalde.
Kızım taksana şu tırnağımı. Ya moda ikonu tırnaksız geziyor diyecekler. Aa, her şeye itiraz, her şeye itiraz, sinirlendim ha. Ay! Ya ne çok mimik yaptırdın bugün bana be! Bütün makyajım çatladı. Mimik çizgisi oldu. Hop Zeynep, hop Zeynep, hop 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 Zeynep, hop Zeynep, hop Zeynep, hop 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 Zeynep. Ay kız. Nerede benim kuru kayısılarım ve bademlerim?
Burada Şahika Hanım bir tane. Kuru kayısı.
Neyse tamam, sen bana yeşil çayımı ver.
Tamam. Yeşil çay.
Of, aa neyse onu da istemedim ya. Sen en iyisi bana kereviz saplarımı ver.
Kereviz sapı. Ee, burada kayısı, e, şey e, elma, havuç ve kabak var.
E, kereviz sapı demedim mi ben sana?
Hayır, diyet listesine göre kereviz sapı yarın.
Şşş! Sen yargılıyor musun beni? Sen benim yediklerimi mi sayıyorsun? Ben sana o kereviz saplarıyla döverim bebeğim. Bak, gitti. Spor için bütün motivasyonum gitti. İyi ver tamam, yeşil çayımı versen bana. E ben burada böyle duramam. Durduğum yerde dans edeyim bari. Hey. Ver, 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 ver. Yeşil çayımı ver, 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 ver. Yeşil çay... Ver, ver. Yeşil çayı. Yazılarımı yazmışsın kız. Aferin sana.
Evet, yarın da çalışırsam bitecek.
Peki bebeğim, şimdiki görevin şu. Baget ekmeği yarıp tereyağı döşesinler. dört yüz gram brie peyniri, kangal sucuk dilim dilim yapıp tavada çevirsinler, içine dizsinler, bir de yanına turşu.
Bunu yiyecek misiniz?
<laughs> Yok, yanında yatacağım. <laughs> Yiyeceğim tabii be.
E, ama rejim?
Aa, rahat mısın sen kızım ya? Benim kilolarımın derdi seni mi gerdi? Getir sandviçimi. İstiyorum sandviçimi. Şu an o beni özlüyor, ben onu özlüyorum ama senin yüzünden kavuşamıyoruz.
Tamam, tamam.
Gerizekalı. Ay, kendime geldim bebeğim ya. Sağ ol kız.
Afiyet olsun.
Oh. Aa. Bak şimdi ya. Ya kızım sen bana niye yedirdin koca sandviçi?
Ne?
Ya arkadaşım ben rejimdeyim. Ya getirmişsin kocaman ekmeği sabotaj gibi. İçinde peynir, sucuk bilmem ne. Ya niye yediriyorsun kızım bana böyle şeyler?
İstediniz ya, uzun uzun tarif verdiniz ya.
<laughs> Şaşırdım. Ya bu kadar çenen vardı madem. Niye demin rejimdesiniz Şahika Hanım yemeyin demedin? Dilini mi yuttun?
Nasıl söyleyecektim acaba siz bana bas bas bağırırken?
Sen bana cevap mı veriyorsun ya? Ha? Kızım ben seni kalitemle, sosyal sınıfımla döverim be. Çüş! Hop! Haddini bileceksin Zeynep. Senin karşında Türkiye'nin on dördüncü zengini duruyor. Kenarın dilberi, paçoz! Moda ikonu çizgimden kaymak üzereyim ha. Aa!
Aa, sen bana baksana edepsiz şişko. Ben var ya senin o bana bağıran ağzını cart diye yırtarım be. Senin o sahte saçlarını didik didik yolarım. Soğan kokulu çaçaron. Sen beni melek mi zannettin? Ben var ya senin o tombul bacaklarını öyle bir ayırırım ki bir daha öyle hop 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 diye koşamazsın. Koca ayaklı çirkef.
Ay, ay oh my, <laughs> oh my God, oh my God, oh my God, oh my God.
Ağla ağla açılırsın salak. Oh be, kapıcı kızı çizgime kaydım sonunda. Her şey için teşekkür ederim. İyi bayramlar.
Oh my God. Bacaklarını ayırırım. Bir daha hop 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 yürüyemezsin dedi. Çirkef dedi bana.
Ee, <clears throat> anlıyorum da Şahika yani. <coughs> Pardon biraz üşütmüşüm. <coughs> Ee, Zeynep de ona yaptıklarını anlattı yani.
E
E, ne bileyim yani e, ayakkabı giydirtmeler, efendim yirmi beş tane gömlek aldırtıp sonra onu geri göndermeler falan ne bileyim yani. E, bir manevi bir işkence yapmışsın sen de kısa şimdi.
öyle mi?
Öyle. Ha.
Yaparım tabii gerizekalının başkanı. O paça senin eski sevgilin. Hatta. Hala sevgilin değil mi?
Ne?
Bilmiyorum mu sandın? Cesur bir bir anlattı.
Ee?
E ne? Boğmayayım dedim. Sıkmayayım dedim. Erkektir yapar dedim.
Hadi ya.
Bağrıma taş basayım oturayım dedim. Kan kusup kızılcık şerbeti içtim derim dedim. Yani madem senden gizliyor, demek ki seni kaybetmek istemiyor kızım dedim.
Gerçekten mi?
Birinci kadın olduğum sürece arıza çıkarmayayım dedim. <laughs> Birinci kadınım değil mi Sacit?
Tabii ya, tabii. <coughs> Vay be. Sen beni bayağı seviyorsun ya.
Herhalde oğlum. Keltoş ya.
Şaşırdım. Akşam geleceksin değil mi?
Geleyim de pastil getireyim bari sana. Salak.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.